F.A.S.O.N. Radyo.
Selamün aleyküm sevgili dinleyicilerimiz. Ben Vahit, Fason Radyo'da yine karşınızdayım. Bugün oldukça hareketli gündemlerle karşınızdayım. Orta Doğu basınından Türkiye'ye dair çıkan haberlerle başlayıp yerli basın yazarlarının analizlerine değineceğiz. Pek tabi kendi yorumlarımı da eklemeyi ihmal etmeyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Orta Doğu basınında Türkiye ile alakalı dikkat çeken haberler bugün manşetlerdeydi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk ve terör bağlantıları suçlamalarıyla gözaltına alınması, İran'ın Tehran Times, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Gulf News ve İsrail kaynaklı Haaretz gibi yayın organlarında geniş yer bulmuş. İran basınına göre İmamoğlu'nun gözaltı süreci Erdoğan'a karşı olan siyasi bir hamle olarak değerlendiriliyor. İsrail basını ise bu durumu demokrasinin darbe yediği bir adım olarak nitelendirip Türkiye'yi otoriter rejimlerle kıyaslıyor. Şimdi bu yorumların arkasında ne olduğunu düşünmeliyiz kardeşlerim. Dış basının Türkiye'ye dair eleştirileri her zaman bir parça manipülasyon içerir. Bilmekte fayda var. Bizim kalkınmamız birçok ülkenin kurulu düzenlerini ve çıkarlarını bozuyor. Bir başka haberse Türkiye'nin sağlık turizmi başarısı üzerine. Al Arabiya, İngiltere'deki bir fuarda Türk kliniklerinin sunduğu estetik cerrahi ve diş implantı hizmetlerine büyük bir ilgi olduğundan bahsetmiş. Bu haber Türkiye'nin sağlık sektöründeki gelişimini dünyaya kanıtlayan bir başarı işareti. İnşallah bu alanı daha da genişletip ekonomik kalkınmamıza katkı sağlar. Şimdi Türkiye basınına dönelim ve yazarların analizlerini masaya yatıralım. Ahmet Hakan, Hürriyet gazetesindeki yazısında oldukça farklı bir noktaya parmak basmış. İmamoğlu'nun devre dışı kalmasının Mansur Yavaş gibi milliyetçi, devlet adamı imajı taşıyan bir rakibin önünü açabileceğini söylüyor. Dolayısıyla bu operasyonun AK Parti'ye yararı var mı yok mu tartışılıyor. Ancak bu tür olaylar Türkiye'nin uzun vadeli siyasi dinamiklerinde kısa süreli değişiklikler yaratabilir. Fakat esas belirleyici olan halkta kim etki bırakıyor, bunu göz ardı etmemek lazım.
Ahmet Hakan ayrıca İmamoğlu'nun durumunun birkaç ay medyada tartışılacağını ama nihayetinde unutulacağını belirtmiş. Ne kadar doğru bir öngörü göreceğiz. Abdülkadir Selvi'ye gelecek olursak, kendisi yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uluslararası arenadaki liderlik diplomasisine değinmiş. ABD Başkanı Trump'ın Erdoğan'a bölgesel politikalarımızda sizinle çalışacağız demesi üzerine yorum yapmış ve bu dönemde Türkiye'nin hem ulusal hem de uluslararası başarılar kazandığını vurgulamış. Suriye'de PKK'nın tasfiye sürecinin tarihi önemde olduğunu belirtiyor. Burada Erdoğan'ın liderliğinin belirleyici faktör olduğunun altını çizmiş. Haklı, Suriye'de hem siyasi hem askeri başarılar Türkiye'yi bölgede oyun kurucu haline getirdi. Ama bunu yapan bir iktidarı maalesef içeride eleştiren birileri her daim çıkıyor. Mehmet Metiner'in yazısına dönecek olursak, masumiyet karinesi üzerine yazdığı yazıda iddialar ne olursa olsun mahkeme sonuçlanmadan kimsenin suçlu ya da suçsuz ilan edilmemesi gerektiğini vurgulamış. Özellikle siyasi pozisyonları yüzünden insanların peşin hükümlerle lekelenmesinin çok yanlış olduğunu belirtiyor. Bu ahlak ve adalet ilkelerini hukuk sistemimizde güvenle korumak şarttır. Maalesef bazı çevreler bu tür olaylarda objektiflikten uzaklaşıp kendi kanaatlerini mutlak doğrularmış gibi sunuyorlar. Cem Küçük ise dikkatleri MASAK raporunda yer alan bilgiler üzerine çekiyor. Ekrem İmamoğlu'nun ortağı olduğu şirkette ciddi bir takım usulsüzlüklerin olduğuna dair iddiaların altını çizmiş. Rüşvet ve teröre destek ile ilgili bölümleri ise daha kritik buluyor. CHP'nin milleti bu konularda ikna etmesi gerektiğini vurguluyor, aksi takdirde ciddi siyasi sonuçlarla yüzleşileceğini söylüyor. Cem Küçük, ayrıca Erdoğan'ın geçmişte yaşanan siyasi krizlerde milletin desteğini kazanarak bu tür meselelerde başarılı olduğuna işaret ediyor. Ben de diyorum ki, bu tür olaylarda halkın doğru bilgilendirilmesi şart. Yanlış bilgi her zaman krize kapı aralar. Mahmut Övür ise oldukça keskin bir yazı kaleme almış. CHP'nin geçmişten bu yana vesayetçi zihniyeti sürdüğünü iddia ediyor. İmamoğlu operasyonunun siyasi kurnazlığa dayanan bir hazırlıkla CHP içinde bir güç konsolidasyonu olarak değerlendirilebileceğini belirtiyor.
Övür'ün bahsettiği kayıt dışı siyaset kavramı demokrasi adına ders niteliğinde. Siyasi oyunun halkın menfaati yönünde mi yoksa sadece belirli çıkar odaklarına mı hizmet ettiğini sorgulamak zorundayız. Haşmet Babaoğlu'nun yazısı ise Gazze üzerine yazılmış. Filistin'in yaşadığı zulmü, Siyonizmin barbarlığını ve dünyanın bu barbarlık karşısında ne kadar sessiz kaldığını sorgulamakta. Gazze hepimizin uyanış noktası olmalı. İsrail'in saldırıları karşısında adeta bir turnusol kağıdı gibi yaşanan insani felaket bizlere dünya düzeninin ne kadar adaletsiz olduğunu gösteriyor. Evet, sevgili dinleyiciler, gündemimiz böyle. Türkiye mücadelelerle, siyasi ve uluslararası dengeleriyle büyük bir sınavdan geçiyor ve emin olun bu sınavdan alnımızın akıyla çıkacağız. Bu güzel vatanımızda her şey daha iyi olacak inşallah. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.